Zara indirimden aldıklarımla devam ediyoruz. Ocak ayında yazı yaşıyorum. Şimdi hemen aldıklarıma birlikte bakalım. Öncelikle şu şorta bayıldım. Ya bir kere ben bu rengi çok seviyorum ve böyle kumaş olarak da çok güzel bir kumaşı var. Kemer de kendiliğinden. Aşırı yüksek bel değil ama beli benim için yeterli. Üzerimdekinin rengini çok beğendim. Çok güzel bir kahve tonu var. Boyundan ya bazen şu kısımları çok ayarsız olabiliyor ama bunun boynu ve ön kısmı hiç ayarsız değil. Arka kısmı da böyle. Yani ben bunu yazın çok güzel kombinlerim. Bu iki parça kesinlikle benimle kalıyor. Çok tatlıymış ya. Çok incecik, efil efil bir üst diyebilirim. Böyle çiçek parçaları var. Ben genelde aslında böyle açık yakaları severim ama şu kol detaylarından pek emin olamam. Bakayım arkası nasıl. Hatta normal sütyen bile olabilir bu arada. Arkası çünkü aşırı aşırı aşağıda değil. Ben bunu da sevdim. Yani iade ederim diye düşündüm ama çoğu benimle kalıyor. Nasıl buldunuz bu alışverişi? Ben bu üç parçayı da çok sevdim. Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Hoşçakalın.